Dünyada ve Türkiye'de kadınların siyasette temsili ile ilgili veriler incelendiğinde yasalarda da eşit yurttaşlık olarak tanımlanmış olsalar da kadınların bu haklara ulaşmalarının ve bu hakları kullanmalarının önünde ciddi engeller olduğunu hepimiz biliyoruz. İşte tam da bu noktada KADER 1997 yılı Mart ayında kurulmuş ve bu evrensel mücadelenin bir parçası olmuştur. Kader'in ana hedefi siyasetin toplumsal yaşamı üzerindeki tayin edici özelliğini göz önünde bulundurarak özellikle karar alma mekanizmalarında eşit temsilin sağlanmasıdır. İşte tüm bunları çalışırken bizler diyoruz ki tüm yasal siyasi partilere eşit mesafe, ayrımcılığın her türüne hayır, kadın bakış açısı bakımından tüm çalışmaları yansıtmak, tüm siyasi partilerin kadın politikaları, kadın kolları ve kadın milletvekilleriyle amaç doğrultusunda çalışmak ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin tüm politika ve programlara yerleştirilmesi bizim amaçlarımızdandır.
Bakın 1934'ten bu yana tam 23 genel seçim atlattık. 14 Mayıs'ta da 24. genel seçime doğru gün sayıyoruz artık. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne baktığımızda toplam milletvekili sayımızda 11.385 milletvekili var. Bunların 10.784'ü erkek, 598'i sadece kadın. Bu rakamlardaki bu 598'i unutmamamızı ve bir dahaki seçimlere, önümüzde yerel seçimler var, çok daha çalışmamız gerektiğini gösteren rakamlar bunlar bize. Tüm bunlara baktığımızda bizler diyoruz ki tekrardan yolumuz çok uzun, zorlu bir yol ama çalışmaya devam. Kader bununla da kalmıyor. Karar mekanizmalarında evet kadın eşit temsiliyet diyoruz. Fakat akademik kadrolarda, medyada kadın çalışıyoruz bizler. Kadın rektörlere baktığımızda Türkiye'de %8,1. Fakat burada çok ilginç bir şey var. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Akademik kadrolara baktığımızda %45,8. Yani %50 eşit temsile dediğimiz en iyi alanlardan bir tanesi akademik kadro. Yani %45 alanında kadınlar çalışıyor. Fakat kadın rektör %8 dedik, %8,1. Burada erkekler bize diyorlar ki evet siz akademik kadrolarda alt tabanda çalışıyorsunuz, çok güzel ama üst kata çıkmak istediğinizde durun. Evet işte bu tam da cam tavan dediğimiz, bu göremediğimiz ama inanılmaz bir engel var bizler için, kadınlar için. Tekrar söylüyorum, bunu söylemekten de bıkmayacağız, çalışmaya devam.
STK sözünü duyduğun için mi bana verdin? Evet, şöyle arkama baktığımda bir 45 yılım var inanın. Hep konuşurlarken sizler, ben onu düşündüm. Kadınlar aslında bu arada asıl duayen kadınımız Işılay Saygın'ı anmak istiyorum. Allah rahmet eylesin.
Ege Kadın Buluşması, sevgili Şengül Baysak burada, Sema abla söyledim sanırsam. Sevgili hocamız Itır Bağdadi burada, Kader'le hem de, Kader İzmir Şube'den. Hocam hoş geldiniz. Evet, sizleri görmek güzel, çok teşekkürler. Atladığım, çok özür dilerim. Çok, çok özür dilerim. Cumhuriyet Kadınları Derneği, evet Genel Başkan Yardımcım.
Şeref verdiler, hoş geldin.
Tekrar tekrar hoş geldiniz efendim. Aynı zamanda bir koltukta birkaç kimlik taşıdığınız için lütfen kusura bakmayın. Çok teşekkürler.
Bence artık söz aday kadınların olsun.
Evet.
Şu anda benim hani gözüm böyle ilk sırada geliyor. Hem il başkanımız hem adayımız. Başkanım siz de başlayalım. İster misiniz? Tabii.
Evet.
Ben tabii ilk defa benim arkadaşlarım İzmir'de ilk bir kadın il başkanının ben olduğumu söyleyince çok şaşırdım. Çünkü diyordum ya İzmir'de nasıl bir il başkanı daha önce kadın olmaz? Açıkçası bu çok sevindirici bir şey değil, bence üzücü bir şey. Biz çünkü övünüyoruz, toplumsal cinsiyet eşitliğimiz var. İşte İzmir şöyle ilerici bir kent, Anadolu'ya kıyasladığımız zaman Batı'nın penceresi vesaire. Ama baktığınız zaman Kayseri'de bugüne kadar 3 defa kadın il başkanı olmuş. Ama İzmir'de bir kadın il başkanı olmamış. Bunu da açıkçası bütün siyasi partilerin, hepimizin oturup düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çok fazla konuya girmeden şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sivil toplumla başladı konuşmalarımız. Ben birçoğunuz belki biliyordur, aslında bir sivil toplumcuyum. 20'li yaşlarımın ortasından itibaren sivil toplumda aktif olmaya çalıştım ve iş dünyası STK'larında görev aldım. 2 dönem EGİAD Yönetim Kurulu Başkanlığı yaptım. Onun da ilk kadın başkanıyım. BASİFED'in ilk kadın başkanıyım ve TÜRKONFED ve TÜGİK'te de Ege bölgesi iş adamlarını, iş insanlarını ve sanayicilerini temsil ettim.
Evet. Merhabalar değerli, kıymetli Hazırun. Biraz heyecanlandım. <laughs> Evet, öğretmen emeklisiyim ben. İlçemde emekli olduktan sonra MHP ilçe teşkilatında, Çeşme İlçe Teşkilatı'nda çalışmaya başladım. Ve çok sevdiğim ülkeme, milletime hizmet edebilmek gayesiyle teşkilatımın önerisiyle ve desteğiyle milletvekili adayı olarak şu anda aranızda bulunmaktayım.
Herkese merhabalar, herkese saygılar sunuyorum. Çok mutlu oldum bugün sizlerle birlikte olmaktan. Tabii yani şimdiye kadar siyasette eşit temsil konuşuldu, birçok sorun konuşuldu, sosyal devletin yapması gereken bazı şeyler, kadınların bazı sorumluluklar kadınların üstüne yüklendiği için kadınların aslında dışarıdan erkekler tarafından çok da görünmeyen engellerinden, yaşadığı engellerden bahsedildi. Bunların hepsine çok katılıyorum. Ama şimdiye kadar konuşulanlar arasında söylenmeyen bir şey vardı. Biraz önce telefondan kontrol ettim. Arkadaşlardan şunu istemiştim. İzmir'de Mayıs ayında kaç kadın cinayeti ve kaç çocuk istismarı davası var diye. Ve saydık, sayabildiğimiz sadece bu Mayıs ayında sadece İzmir'de olanları söylüyorum. Ne yazık ki sayı 11. Yani İzmir gibi bir kentte kadınlarla, ki birçok kadın arkadaşımızın da şöyle dediği bir kenttir İzmir. Ben İzmirli bir kadın olarak diye başlarlar, derler ki biz kadın erkek eşitliğini burada yaşıyoruz. Kendi ailelerimizde, kendi kültürümüzde, İzmir'in demokrasi kültüründe bunu görüyoruz. Ama bir dışarı çıkıp baktığımız zaman Türkiye'de neler yaşandığını veya İzmir'de bile neler yaşandığını şaşkınlıkla ve şok içinde görüyoruz. Şimdi şöyle bir sorunumuz var bizim burada.
Ne yazık ki kadınlar erkekler tarafından sistematik olarak öldürülüyorlar. Bu bir gerçek. Yani kadın cinayetlerini konuşmadan ne siyasette eşit temsili konuşabiliriz, ne kadın haklarını konuşabiliriz, ne insan haklarını, ne eşitliği konuşabiliriz. Dolayısıyla şöyle bir temel problemimiz var. Kadınlar her geçen gün erkekler tarafından öldürülüyor. Ama erkekler her geçen gün kadınlar tarafından öldürülmüyor. Dolayısıyla bu büyük bir problemimiz. Ve kadın cinayetleriyle savaşırken, kadın cinayetleriyle mücadele ederken, kadına yönelik her tür şiddetle mücadele ederken bizim elimizde çok önemli bir enstrüman vardı. Neydi bu? İstanbul Sözleşmesi.
Sevgi ve saygılarımı sunarak konuşmama başlamak istiyorum. Demokrat Parti Teşkilat Başkan Yardımcısıyım. Alanım uluslararası hukuk ama avukatlık hiçbir zaman yapmadım. İstanbul'da yaşıyorum aslında ama Türkiye genelinde şu anda teşkilatlardan sorumluyuz. Bir önceki çalışmam il başkanlığından geliyor. Yani bir teşkilatçıyım ben aslında. İl başkanlığım süresince de kurmuş olduğum ilçelerde hep ilçe başkanlarım kadındı. Özellikle kadınları tercih ediyorum. Bugün teşkilat başkan yardımcısı olmamda da Demokrat Parti'de kadınları sahada daha fazla görmek, daha yaygın bir hale getirmek, özellikle Demokrat Parti'nin bugüne kadar görülmemiş bir kadın potansiyeli yaratmak için sahadayım. Şu anda yine sahaya çıkıyorum. İzmir mitingi için gelmiştim. Şimdi İstanbul'a dönüyorum. İstanbul mitingine hazırlanacağız. Ve beraberinde de Genel Başkanımızla birlikte seçimin son anına kadar yanında olacağız. Ben güveniyorum. İzmir'deki aday arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. İzmir'i çok seviyorum. Bir tarafım İzmirli. İnşallah bir başka zamanda daha uzun konuşmak üzere sizlerle birlikte olmak istiyorum. Saygı ve sevgilerimi tekrar sunuyorum.
Çok teşekkürler davetiniz için ve söz verdiğiniz için. Çok teşekkürler davetiniz ve aranızda olduğum için çok memnunum. Vatan Partisi'nin 2. bölgeden milletvekili adayıyım. Gazeteciyim, Siyasal Bilgiler Ankara Mülkiye mezunuyum. İki evladım var. Yaklaşık 30 yıldır gazeteciyim. İstanbul, İzmir arasında devamlı çalıştım. Vekil adaylığımın hikayesi şöyle, 40 yıla yakındır. Üniversite yıllarımdan beri siyasetin içindeyim. Ve aydınlık hareketi içinde siyaset yaptım. Gazeteciliği de Aydınlık'ta ve Ulusal Kanal'da yaptım daha çok. Bazı mesleki dergilerde de çalıştım.
Siyasete girmemin nedeni bugün de aynıdır. Bağımsız Türkiye diye başladım ben siyasete. Bağımsız Türkiye sloganlarıyla yürüyen gençliğin bir elemanıyım. O gün bugündür Bağımsız Türkiye için mücadele etmekteyiz. Kadın hakları meselesinde kendi öz gücümüze güvenerek, kendi öz gücümüzle hareket ederek kadın erkek eşitliğini sağlarız.
Atatürk'ün dünyanın pek çok medeni ülkesinden önce Türk kadınına verdiği hakların tamamını kullanabilmek ve Atatürk'ün ilkelerinin izinden yürümeye devam edebilmek için kadının sağduyusunu, öngörüsünü, merhametini, adaletini siyasetin içinde de görebilmek için mecliste daha çok kadın olmalı. Umudumuz birlikte, inancımız eşitlikte.
Ve bir teklif sunuldu. Kadına seçme ve seçilme hakkı. Nasip olur da tekrar milletvekili olduğumuzda meclise ilk gelecek olan sözleşmelerden birisidir İstanbul Sözleşmesi ve tekrar gururla destek vereceğimi ifade etmek istiyorum. Ve yine kadına yönelik şiddet kanunu olan 6284 sayılı yasaya da evet oyu veren milletvekillerinden biri olduğumu ifade etmek istiyorum. Kadınlarımız elbette ki siyasette çok daha büyük oranda bulunması gerekiyor. 20 yılı aşkın bir süredir aktif siyasetin içerisinde bulunuyorum. Tabii metropol şehirlerde, İzmir'de, İstanbul'da kadınlarımız siyasete oransal olarak çok daha fazla ilgi duyuyor. Ancak Anadolu'da aynı şeyle karşılaşmadığımı söylemek istiyorum. Türkiye'mizin hemen her ilinde teşkilatlanma çalışmaları ile ilgili yıllardır çalışma yaparım. Örneğin milletvekili adaylığında bakıyorsunuz 100 müracaat var. Bunun sadece 3 veya 5 tanesi kadınlardan oluşuyor. Ve alternatifiniz o kadar azalıyor ki. Dolayısıyla KADER gibi derneklerin burada önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Kadınlarımızı bilinçlendirmek ve aktif siyasetin içerisinde yer almaları için de yönlendirmek.
Ve burada bir sözü daha vermek istiyorum. İşte genel seçimlerden hemen sonra, yaklaşık 10 ay sonra yerel seçimler var. Ben Gelecek Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olarak ve seçilmem durumunda İzmir Milletvekili olarak yerel yönetimlerde, gerek belediye başkan adaylıklarında, gerek meclis üyeliklerinde kadınlarımızın çok daha fazla yer alması için, %50 oranında yer alması için elimden gelen gayreti sarf edeceğimi buradan ifade etmek istiyorum.
Önermeyelim mi?
Teşekkür ediyorum.
Önerme.
Tabii ki şöyle bir durum var zaten. Biliyorsunuz siyasi partilerin hemen tamamının tüzüğünde işte kadınlarla ilgili bir kontenjan belirlenir. İşte denir ki yönetim kadrolarında veya milletvekili adaylıklarında %30 oranda kadın, işte %20 oranda veya %30 oranda genç aday gösterilir şeklinde ifadeler olur. Ama bu genelde seçilemeyecek yerlerde gösterilerek o kontenjan tamamlanır. Bunu tersine çevirmemiz gerekiyor ve şunu ifade edeyim ki kadınların siyasette ne kadar başarılı olduğunu yakinen bilen insanlardan biriyim. Verilen görevleri gerçekten samimi bir şekilde yerine getiriyorlar. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler Sayın Vekilim. Biz de sizi aynı zamanda Kader İzmir Şube Üyesi olarak da aramızda görmekten gurur duyuyoruz Sayın Vekilim.
Merhaba, ben de burada olmaktan çok mutluyum. Biraz önce sizin de söz ettiğiniz gibi yaklaşık 20 yıldır yoksullukla mücadele ediyorum. Ve yoksullukla mücadele ederken de gördüm ki aslında kadınlar yoksullukla mücadele ediyor. Evlerde, barakalarda, çadırda, tarlada ve İzmir'de de durum aynı. İzmir'in arka mahallelerinde de yoksulluk, hatta açlıkla mücadele devam ediyor. Ben de buraya gelirken Gökçe gibi baktım. 2021 yılında okullaşma oranında 1.100.000 kız çocuğu okulu bırakmak zorunda kalmış. Ve bunların başında ekonomik nedenler geliyor ve kardeşlerine bakma ya da başka bir yerde çalışmak zorunda kalma gibi. Yani yoksulluk son 5 yıldır açlığa evrildi ve ben İzmir'de de o sokaklarda, o evlerde, o tarlalarda kadınları dinlemeye devam ediyorum. Onlara hayallerini sordum geçen gün hepsine. Bir kadın kahvesi kurmak istediler.
Önlerinden yol geçsin istediler. Terlikleriyle gidebilecekleri kreşler istediler. Çünkü o mahallelerde, 5 kilometre uzaklarda değil, o mahallelerde kreş olduğu zaman, çocuğunu oraya bıraktığı zaman kadınlar özgürleşecek. Toplum merkezleri istediler, eskisi gibi. Mesleki eğitim merkezleri istediler. Ve gerçekten bahar gelsin istiyorlar evlere. Artık geçimi idare etmek, kocayı idare etmek değil, kendileri tek başlarına özgürce ayaklarının üzerinde kalmak istiyorlar.
Evet, çok değerli Kader ailesi, İzmir'de Kadın Hareketi'nin öncülüğünü yapan çok değerli başkanlarım, katılımcılar, hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ediyorum bu güzel organizasyon için bir Kader Klasiği. Ülkü Doğan ben, avukatım, pek çok vekil adayı arkadaşım gibi. Aynı zamanda marka vekilliği ve arabuluculuk da yapıyorum. Evliyim, iki çocuğum var. Ve 10 yıl önce aktif siyasete başladım. Geçenlerde bir konuşmamızda belirtmiştik. Siyasete girene kadar kadının ne kadar engellenebileceğini çok da görmemiştik. Gökçe Başkan'ın söylediği gibi. Evet, üstümüzde cam tavanlar varmış. Biz büyürken İzmir'de büyüyen bir kadın olarak bunu fark etmemişiz. 10 yıl önce siyasete başladım. İlçe başkanlığı da dahil olmak üzere meclis üyesi adaylığı yaptım. O dönem içerisinde mensup olduğum partinin ilk ve tek kadın ilçe başkanıydım İzmir'de. Sonra İYİ Parti'nin kurucuları arasında yer aldım. 5 yıldır aralıksız olarak il başkan yardımcılığı yürüttüm. Son dönem il başkan adayı olarak yarıştım. Az bir oyla kaybettim. Şimdi milletvekili adayı olarak karşınızdayım. 1. bölge 4. sıra. Bu benim ilk adaylığım değil. 2018 yılında da adaydım. Evet, kadının ruhunda mücadele azmi ve inatçılık var. O zaman 9. sıraydım, şimdi 4. sırayım. Kapıları kıra kıra böyle azimle aday olmaya devam ediyorum. Ama hep şunu söylerim. 5 yıl önce tanıştım ben Kader'le. Zorlandığımda siyasette ya da adaylıklarımda ya da hayatın bir alanında elimi tutan hep bir kadın vardı. O yüzden ben birleşerek kazanacağımız kısmındaki bütün eleştirilere katılıyorum. Kadınlar kendilerini daha sert eleştiriyorlar. Buna da katılıyorum. Erkekler bu kadar iyi eleştirmiyorlar kendilerini, bu kadar sert eleştirmiyorlar. Ama bir kadın siyasetçinin çok önemli bir görevi olduğunu düşünüyorum.
Sayın Birgül Değirmenci hanımefendi bizimle birlikte. Sayın Birgül Değirmenci'ye alkışlarımızla alalım. O bakalım kadın konusunda, siyaset konusunda, İzmir konusunda ne düşünüyor?
Evet, ben kendimi tanıtayım. Avukatım, 28 yıllık avukatım. İzmir Barosu'nda kayıtlıyım. Kadın Hakları Danışma Merkezi'nin kurucu üyesiyim. Ayrıca felsefeciyim, sosyoloğum. Yaşamın her alanının çok boyutlu olarak incelenmesi gerektiğini düşündüğüm için okumaya, öğrenmeye devam ediyorum. Her gün yeni bir şeyler öğreniyorum. Her gün yeni bir şeyler öğrendikçe de ne kadar az bildiğimi anlıyorum.
O yüzden ben konuşmaları dinlediğim zaman birçok arkadaşımızın İstanbul Sözleşmesi'ni anlamadığını görüyorum. Evet, İstanbul Sözleşmesi anlaşılmamış. Anlaşılmadı. Neden anlaşılmamış? İstanbul Sözleşmesi sıradan bir sözleşme değil. İstanbul Sözleşmesi, demin birçok arkadaşımız ifade etti. Kadınların cinayete kurban gittiği, şiddete uğradığı, haksızlığa uğradığı, ekonomik anlamda, kamusal alanda her yerde kadınlar bir ayrımcılığa uğruyor. Bunun nedeni münferit olaylar ya da münferit uygulamalar değil ya da münferit insanlardan kaynaklanmıyor. İşte genelde kadınlar cinayete kurban gittiği zaman hemen bir hadım yasası çıkartılmaya çalışılıyor. Bir idam cezası ortaya çıkartılmaya çalışılıyor. Ya bunlar münferit çözüm yöntemleridir. Bizim sorunumuz münferit çözüm yöntemleri değil.
Bizler biliyoruz ki bu ülkede demokrasi yok, hukuk yok, adalet yok, emek yok, özgürlük yok. Buradaki sloganlarda kadınlar yoksa özgürlük yok diyor ya kader. Bunların olmadığı yerde kadın da yok bu ülkede. Bizler bu sürecin içerisinde ben ilk defa bu seçimlerde zaten hukuk, adalet, emek, demokrasi, yaşam mücadelesi verirken çevre mücadelesi politik bir mücadeledir. Ekoloji mücadelesi bir yaşam mücadelesidir. Hep birlikte siyaseti asıl yapılan yerde, sokakta, evimizde, tarlada, iş yerinde patron olarak, çalışan olarak, emekçi olarak, anne olarak, kadın olarak her yerde yaparak zaten yolumuzu açacağız ve bizim açtığımız yol bize olmamız gereken yere götürecek. İlk defa bu kadar heyecanlandım. Çok teşekkür ediyorum.